Merhaba arkadaşlar. L G S'nin ertelenme konusu biliyorsunuz ki maalesef üzücü bir depremle karşılaştı ülkemiz yaklaşık beş gün önce ve şunu da söyleyelim. Lise geçiş sınavının ertelenip ertelenmeyeceği de öğrenciler tarafından merak ediliyor. Şimdi, e, haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Liseye geçiş sınavı arkadaşlar muhtemel bir şekilde beklentimiz ertelenmesi yönünde. Neden ertelenmesi yönünde? Şunu söyleyelim ki, e, aynı zamanda enkaz bölgesinde de birçok öğrenci, bakın, e, az değil birçok öğrenci, e, yine bu L G S sınavına girecekti. Ve haliyle biliyorsunuz ki okullarda da şu anda bir tatil durumu söz konusu. Yani okulların iki haftası şu an itibariyle kayıp haliyle. E, konular kayıp, işlenmiyor. Haliyle durum böyleyken, e, liseye geçiş sınavının da ertelenmesi söz konusu olabilir. E, ne kadar ertelenebilir? Tabii ki çok uzun bir süre olmayacaktır. Yani bir buçuk iki ay, e, gibi bir süre erteleneceğini zannetmiyoruz. Muhtemel bir şekilde üç hafta, yani en kötü belki de bir ay ertelenebilir liseye geçiş sınavları. Zaten Ö S Y M'nin Y K S sınavının da ertelenmesi beklentileri yönünde bir beklenti var. O yüzden bu hem, e, üniversite sınavı açısından hem de L G S açısından da yine dediğimiz gibi ertelenmesi söz konusu. Çünkü dediğimiz gibi haftalar, iki hafta okullarda kayıp, konu işlemi iki hafta geride kaldı. Bununla birlikte bir de enkaz bölgesinde bulunan öğrencilerimiz var, çocuklarımız var. Maalesef onların durumu çok daha kötü. Yani o yüzden, e, ertelenme ihtimali yani ciddi bir şekilde var. Onu söyleyelim. E, açıklamada gelirse Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çok da uzun sürmeden gelecektir elbette. Şu anlık gelişmeler bu şekilde. Haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.